Yaklaşık iki yıldır spor küreğini yapıyorum. İki yıl önce e, ki kilomla şu anki kilom arasında on kilo fark var. Ve kendimi daha fit ve zinde hissediyorum. Hayat senin.
Yaklaşık olarak altı aydır kürek sporuyla uğraşıyorum. Ee, başlangıçta sadece e, kilo vermek amacıyla yaptığım bu sporu böyle hayatımın merkezine koyacak kadar sevdim. Ee, bence insanların kendisine değer vermesi için bir sporla uğraşması gerektiğini inanıyorum. O yüzden hayat senin ve bundan dolayı da hayatın kıymetini bilmek gerektiğini düşünüyorum.